Bile var. O, o. İyi, YouTube'da seyredersiniz.
Hangi kanal abi?
Şevket Ali Uğurlu. Balık ve Avı yaz.
Ne yazayım abi?
Ee, şey Balık Ali yaz. Şevket Ali Uğurlu.
Şevket Ali Uğurlu. Tamam abi, ben unutmam onu.
Tamam abi, mutlaka bakarız.
<laughs> Bakarsın, seyret kendini. <laughs> Hadi görüşürüz.
Sen abi iyi günler.
Abi güzel oldu muhallebi. Vallahi güzel muhallebi çektik ha.
Bereket versin abla.
Gençler seyreder artık kendilerini.
Şurası dağın arkası.
YouTube'dan. Da, o, deniz bu tarafta mı?
Bu tarafta.
Hangi? Dur bakayım.
Bu tarafta.
Dur bakayım nerede o? Havuz var mı? İyi o zaman tamam. Akşam oradayım.
Tamam.
YouTube'dan seyret kendini.
Tamam.
Hadi görüşürüz. <laughs> Denizden bahsediyorlar Allah'ım yani. Bayındır'da deniz. Ben de yedim. Abi bu ne ya? Traktör. Güzelliğe bakın. Köylerin olduğu yerde su alacağım ama. Bir tane mi kaldı?
Var abla, var. Var abi.
Onu da ben alayım dur.
Buyurun.
Eyvallah sağ ol. Susadım vallahi billahi. Dur.
Kaç tane?
Abi şuradan al bir.
Şu beş alayım abi.
Beş lira. O vallahi kendim buluyorum parayı, helal olsun. <laughs>
Havada kapar abi o.
Benim zaten. <laughs> Bu ne? Bunlar şeytanın arka bacağı gibi işisin ha. YouTube'da seyredersin kendini.
Nasıl abi?
YouTube'da.
Ne ismi abi? Kanal ne abi?
Kanal e, şey ne o? Balık ve Av. Şey Balık Ali yaz, ben çıkacağım. Görürsün Şevket Ali Uğurlu. Se seyret kendini. Ben şöyle bir kaçayım.
Gidelim mi? He? Biraz.
Abi şunu da açar mısın? Şey bir dakika. Tutar mısın?
Buyurun.
Sen, onu, ha onu alayım dur.
Babadan şöyle. Tamam.
Oldu sağ ol. Hadi hayırlı işler.
Sağ olasın abi.
Abi su da aldık. Traktörleri çekelim. Aa, çocuklara bakın. Abi bu çocuklar çiftçi olacak galiba. üç yıl sıfır faiz hem de. Yeşiller traktör. Ana Bayındır'da başka ne olacaksın? Çiftçi olacaksın. Başka ne olacaksın zaten? Abi çocuklar hep şeyin üstünde ya. Traktör üstünde. Her taraf çiçek.
Aa. Evet abi, sepet abi. Ana burada da traktör var. Ne bu ya? Şengül Ziraat. Her şey var burada abi. Çekiyor mu bilmiyorum vallahi. Aa, su tankı da var. Vallahi çok güzel ya. Her şey var burada. Akşama bir şey çekemeyeceğim vallahi. Gündüz vakti bol bol çektim ha. Burası ne ya? on tane on iki tane çorap yüz lira. yüz lira. Bedava. Aa, burada da traktörler var. Abi her taraf traktör ya. Şuraya bak. Ama doğru düzgün motosiklet yok. Motosiklet olsaydı motosikletleri çekecek. Yok. Var da benim istediğim markalar değil. Aa, salatalık domat da var burada.
Yarım saat var işte.
Bak benim dediğim çiçeklerden.
Aa, selam bunlar acaba başka bir şey. Salatalık var.
Ya şurası galiba ya.
Vallahi şey var. Erik var. Bu ne ya? Ana muşmula bile var. Erik var. Kayısı. Her şey var. Hayret ya. Ben yine aynı yerlere geldim galiba ya. Bilmiyorum ama. Yok yok, ben yine buralara ilk defa geliyorum. Parfümler var.
Acıtmıyor mu?
Bu oyunu çekeceğiz, bu oyunu çekeceğiz.
Beni doğuran anaya helal olsun.
Müzik her yerde, her yerde müzik. Abi çok büyük bir festival ya.
Zaten yolların kalabalığından belli zaten de. on yedi kilometre konvoy, kuyruk. Abi. Abi çekiyorum, boyuna çekiyorum. Festivali çekiyorum. İyi de çekiyorum. Abi çiçeklerin güzelliğine bakın. Hah, güzel. Abi bu zambak mıdır nedir ya? Güzel çiçek.
Nasıl açıyor baksana.
Her taraf çiçek abi. Her taraf çiçek. Çiçeklerin güzelliğine bak.
Ya aklıma gelmedi ki başta. Ben kendime çok acele geldim.
Araba orada da.
Gel. Aa, fesleğenlere bak. Her çeşit çiçek var abi.
Sol tarafta şimdi. yirmi beş T L.
Adı üstünde çiçek festivali. Çiçek bol.
Çiçek alacağım mı?
Ama sıcak da bol abi, sıcak da bol. Piştim vallahi billahi piştim ya. Abi buradan nereye çıkılıyor ya?